Batı medyasını bu konuda çok e, referans almamak gerekiyor. Hı hı. Yani Amerikalı yetkililer son üç ayda defalarca Türkiye'nin e, DAEŞ'le mücadelesi konusunda yapmış olduğu katkılardan dolayı Türkiye'ye teşekkür ettiler.
Teşekkür ederim.
Yaptığı şeyleri çok detaylandırmadı belki Türkiye. Bunu da çok fazla dışarı e, yayılmasını istemedi ama e, defalarca bu yetkililerden bu konuda e, olumlu tepki alındı. Yani elbette e, bu işin bu şekilde sunulması e, bir takım örgütlerin işine yarıyordu. Yani P K K, P Y D buradan istifade etti. Kendi toplumsal mobilizasyonlarını yapabilmek için, oradaki pankürdist e, hedefin e, canlı tutulması için, tekrar dağdaki e, varlığın devam ettirilebilmesi için e, ve para toplanabilmesi, vergi toplanabilmesi e, insanlardan zorla ve dağa tekrar çeki, e, çıkabilecek gençlerin toplanabilmesi için bunu kullandılar. Yani bunun hiçbir temeli olmamasına rağmen e, Türkiye'nin bölgesel rakibi olan diğer aktörler de bunu kullandılar. Yani çeşitli medya kuruluşlarıyla e, yani Türkiye'nin buna destek verdiğini söylediler ama bu hiçbir zaman temellendirilememiş bir şey. Bir kısmı da Türkiye'yi uluslararası e, arenada, uluslararası mahkemede yargılamak için Türkiye'nin içinden gelen bir şey de olduğunu biliyoruz. Hı hı. E, ama Türkiye başından beri e, ılımlı muhalefet, yerel muhalefete destek e, verdi ve e, en başından beri zaten e, bu örgütü terörist bir örgüt olarak ilan etti. Dolayısıyla dış, bak, dış basından hatta iç basındaki yansımasıyla sahada olan arasında çok ciddi bir şey var. Maalesef bu propaganda savaşı mı diyelim veya Türkiye yaptıklarını anlatma konusunda mı diyelim çok da başarılı olamadı. En son bu hamleyle birlikte tahmin ediyorum ki daha olumlu imaja sahip olacak Türkiye. Bunu hem yani buradaki sıkıntı şu, bu mücadelede Amerikalılar ve Batılılar daha seküler gören, görünen P Y D ve P K K üzerinden yapılmasına daha sıcak bakıyor. Amerikan basında da bununla ilgili şeyler çıktı. Yani İslamcı olan bütün gruplara karşı bir antipati var. Yani bu konuda belki bunun kırılması noktasında yani.
Peki, şimdi burada Batı gerçekten e, DAEŞ gibi bir e, artık terör örgütünün bu bölgeden silinip çıkarılıp e, yok edilmesini gerçekten arzuluyor mu? Yoksa bu, bu, bu uluslararası konjonktür gereği ya da e, politika gereği mi bu söylem düzeyinde ya da bu, bu adımlar atılıyor?
Bence çok kavrayamadılar. Yani başlangıçta e, şu oldu. Şimdi e, Rusya'da, Kafkasya bölgesinde, işte Suudi Arabistan'da, Ürdün'de, e, İngiltere'de, Fransa'da, e, Almanya'da özellikle dışlanmış bu e, Müslüman göçmenler arasında gençler buna ilgi duymaya başladılar ve gitmeye başladılar. Ve e, aslında batılı ülkelerde İşte Rusya'da kendi radikal unsurlarından kurtuldukları için memnun oldular. Hatta yolları açtılar. Türkiye üzerinden geçmeye başladıklarında Türkiye'yi e, burada suçladılar. Ancak şu görüldü, zaman geçtikçe bu marka haline geldi, bir şemsiye örgüt haline geldi. Yani kaybettiği militandan çok daha fazlasını üreten bir örgüt haline geldi. Yani Fransa'da, Paris'te operasyonlar yapabildi. İşte e, Tunus'ta, e, yani hatta Sina'da e, Mısır'ın gemisine saldırdığını biliyoruz. E, hatta en son bu e, Amerika'da bununla çok bağlantılı değil ama e, Chattanooga, Tennessee'de bir saldırı olmuştu e, askeri asker alma merkezinde. E, bununla birlikte bu terör meselesi tekrar gündeme geldi. Yani IŞİD'le tam bağlantısı olmasa bile biz e, Obama döneminde gerçekten terörle mücadele konusunda yeterli adım atıyor muyuz diye sorgulanmaya başladı. Dolayısıyla yakın bir zamanda ya bu örgüt aslında e, kaybettirdiğinden daha fazla militan üretiyor e, ve bununla mücadele etmemiz gerekiyor e, şeyi çıktı ortaya. Ama Amerikalıların, e, Amerikalı yetkililerin, Batılı yetkililerin yaptığı açıklamada bu örgütte mücadele konusunda herhangi bir planımız yok. E, bununla ilgili önümüzdeki on sene, yirmi sene devam edebilir ve bununla ilgili e, entegre edilmiş e, ortaklaşa, yani bombalamak ve e, bulundukları e, yerlerden etmek e, haricinde e, bulunduğu yerde bunu e, ortadan kaldırmak için herhangi bir planları yok.
Hmm. Peki. Burada kestirilemezlik hali derken az önce e, bu, bu örgütün aklı, oluşumu, oluşum biçimi sadece e, bu anlattığınız doğal süreçle mi e, ilgili, bağlantılı, yoksa e, burada e, işte farklı ajanların e, ya da e, ülkelerin gizliden gizliye perde arkasında bir eli var mı?
Evet. Hepsinin eli var. Yani şimdi şeyi e, Afganistan'daki durumu biliyoruz. Yani Taliban örgütü ortaya çıkana kadar, hatta e, El-Kaide'de ortaya çıkana kadar bir sürü örgüt bunlarla bağlantı kurdular. Yani kendi hedeflerini sürdürmeye çalıştılar. Yani hemen hemen bütün istihbarat örgütlerinin bağlantısı var. Ama öyle bir noktaya geliyor ki e, bütün bu organizasyonların e, dahil olduğu bu yapı bir anda kontrol edemeyecekleri bir noktaya çıkabiliyor.
Yönetemiyorlar mı o daha sonra?
Yani DAEŞ'in ortaya çıkmasında da böyle oldu. Ama DAEŞ'in özellikle Irak bağlamında ciddi bir stratejik aklı olduğunu biliyoruz. Yani e, belki Suriye e, ortamında bu yönetilebilir ama e, eski Baasçı unsurların, generallerin bunun stratejik aklında olduğunu biliyoruz. E, bunun yanı sıra oradaki bir takım e, özellikle Maliki döneminde dışlanmış, hatta şiddete maruz kalmış e, Sünni aşiretlerinin bir kısmını mecburiyetten, bir kısmı da yaşamış olduklarından dolayı destek verdiğini biliyoruz. Bir de uluslararası boyutu var. E, cihatçı tabir ettiğimiz e, kişilerin buraya katıldığını biliyoruz ve para kaynakları da var. Dolayısıyla e, değişik bir kombinasyon var. Ama e, gerçekten ciddi bir örgüt. Ciddi bir örgüt olmasının sebebi de e, bu Baasçılardan kalma bir stratejik aklının olması ve bu stratejik aklı yönetebilmek için Özellikle Irak özelinde bütüncül bir müdahale gerekiyor. Suriye'de dediğim gibi belki kontrol edebilirsiniz ama Irak'ta bundan müdahale edemezseniz, bu yapıyı kuramazsanız e, bu epey bir süre devam eder. Yani marjinalleştirebilirsiniz belki ama münferit saldırıları engelleyemeyebilirsiniz. E, burada şöyle bir sıkıntı var tabii, bu e, bu örgütün arka planına gidildiğinde e, özellikle iki bin yedi iki bin sekiz e, yıllarında El-Kaide'yi e, Anbar eyaletinden ortadan kaldırmak için e, Irak'ta e, bir e, Sünni e, uyanış hareketi ortaya çıkmıştı. E, General e, Petraeus e, koordinasyonda e, oradaki Sünni e, aşiretler de buna dahil olmuştu. Daha sonra e, bu hareket yani bir e, öz oluşturdu. Ama daha sonraki mezhepçi e, politikalarla tamamen dışlandı ve Amerika'da İran'la e, ittifakı bağlamında e, bunları iyice marjinalleştirdi. Daha sonra farklı bir yapıya, yani kökeninde e, derinlemesine kendini yeniden tanımlayabilen bir hale e, var. Ama şu anda e, merkezden yönetilmeyen ama bir marka, şemsiye marka haline gelmiş bir örgütle karşı karşıyayız.
Peki.
Bunun nereye gideceğini tam kimse de kestiremiyor.
Peki.